Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra Bey. Bugün sizlere Skyblock Buy Sell, Sell Buy artık nasıl adlandırıyorsanız sunucumuzu tanıtacağım. Tamamen Bedrock'a özel, kesinlikle Java girişi olmayan bir server. Yani rahat edebilirsiniz. Mobil oyuncularımız zaten e, server'ın yüzde doksan dokuzu mobil. Biri ben, Windows on o da. Gerçi o da Bedrock'a giriyor. Ee, hemen size sunucuyu tanıtayım. Öncelikle burada gördüğünüz gibi skor tablolarımız var. Bitcoin sistemimiz var. Ee, gerçek düny- dünyadaki, şu anki olduğumuz <laughs> dünyadaki gibi artıp çıkıp inebiliyor. Ee, burada gördüğünüz gibi ranks, e, para sıralamamız var. E, hasılat burası. E, tarım var çünkü oyunda. En çok ölen, en çok öldüren ve bu da gün sayısı, sayısı yani online e, gün sayısı. I P size vereceğim zaten. Burada gift code arada paylaşıyoruz zaten. Yemek falan çıkıyor bunlardan. Buraya şimdilik altmış altmış yazdığınızda veriyor zaten. Şu an ben katıldığım için vermiyor bana. Ee, buradan istediğiniz yere ışınlanabilirsiniz. Ee, balık tutma alanımız var. Ee, burada bir küçük bir P V P'miz var. Ee, mini games olarak. Burada normal P V P arenamız, X P arenamız. Ee, a-, bölgeler için araziler satılıyor. Araziler için bir marketimiz var. Ee, s-, hasılat yani tarım ürünlerini satabileceğiniz bir alan. V I P arena, V I P artı arena ve tarla alanı ve bir de arazi alanımız var. Hepsini göstereceğim. Kısaca hemen anlatmak istiyorum. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Sunucuya zaten geldiğinizde göreceksiniz. <laughs> Ee, diğer kaz gelişlerden bayağı bir farklı. Ee, gördüğünüz gibi oyuncularımız tamamen mobil oyuncu. Ee, şöyle göstereyim. Ee, şimdi buradaki artılar ne işe yarıyor? Buradaki artılara para verip, e, hızlı kazmanızı sağlıyor. Yani şunun içindeki herkese hızlı kazma veriyor. Gördüğünüz gibi doksan altı saniye, doksan beş saniye diye sayıyor. Ee, onun dışında burada özel kazma yerleri var. Şu an bayağı bir oyuncu sayısı fazla. Ee, burada elime şey geldi. Burada özel metin taşları var. Metin taşlarından, e, altmış dörde kadar blok olarak, e, itemler düşmekte. Gördüğünüz gibi kaç vurduğunuzu da görebiliyorsunuz. Şu an on üç, on üç, on üç, on üç vuruyorum. beş bin canı var. Bunların içinden, e, itemler çıkıyor. Ya diğer kaz gelişlerden biraz farklıyız. Biraz bir gelişmiş bir kaz geliş olabilir bu. E, tabii haritayı hiçbir şekilde paylaşmıyoruz. Sunucumuza ait bir harita. Ya bu haritayı daha önceden görmüş veya bir yerde tanımış olabilirsiniz. Eski bir haritadan biz daha bir gelişmiş bir haritaya, e, sağladık. Yani şu an bayağı bir güncellemeli bir, e, güncel versiyonu görüyorsunuz. Kısaca <laughs> öyle söyleyeyim. Güncellenmiş hali bu. Burada gördüğünüz kumar sistemi var. E, tabii ranklara göre ayrılmış. Burada Bitcoin'i buradan satın alabiliyorsunuz. Değerlerini görebiliyorsunuz. Şu an mesela Bitcoin'i almanız için yirmi yedi bin lira paranız olması lazımmış. Satışı da yirmi yedi bin iki yüz altmış beşmiş. Ee, onun dışında buradan gördüğünüz gibi işte arsaları gezdireyim size. altmış yetmişe yakın kendinize ait bir arsa alabilirsiniz.
Ee, burada gördüğünüz gibi insanlar kendi arsalarını yapıyor. Tabii arsalara tarla yapmak yasak çünkü tarla bölgelerimiz oluyor genelde. Ee, sunucuya I P yoluyla da girebilirsiniz. Omlet Arcade'de Pro platformumuz var. Oradan da katılabilirsiniz. Sunucumuz yedi yirmi dört zaten açık. Ayrıca tabii ki Aternos değil, serverımız e, bizzat para verip bir şekilde ödediğimiz paralarla aktif oluyor. Aternos kesinlikle değil, bilginiz olsun. Ve Pocket Mine kullanmıyoruz. Ondan da e, onu da söyleyeyim, onu da dile getireyim. Ee, onun dışında hemen bir de tarlaları göstereyim size. Action Hub'dan. Admin alımımız şu an yok, bilginiz olsun. Hani adminlik şuydu buydu isteklerini maalesef geri çevirmek zorunda kalıyoruz. Ee, şurası tarla. Burada insanlar e, yaptığı tarlaları şöyle göstereyim size. Şöyle bir alanda tarla veriyor size. Bu tarlaları e, bir şeyler ekip bir şeyler satabiliyorsunuz. E, yüz kırk sekiz tane var şu an. Büyük ihtimal en fazla şu an altmış yetmiş tanesi alınmıştır diye tahmin ediyorum. Gördüğünüz gibi insanların yaptığı tarlaları görüyorsunuz. Oyuncu sayısı, sayımızı biraz yükseltebiliriz. Ee, otuz beş kırka kadar çekebiliriz. Ee, yani ben bile zor gidiyorum <laughs> kendi sunucuma ama e, umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Bu arada bu video TikTok için çekilmiştir. Ee, takip edip destek veya bir şekilde <laughs> desteklerseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.